Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeni gelen bir oyuna gireceğiz arkadaşlar. Araba oyunu demiştim hani o şey Minecraft videomda. Ona girdik arkadaşlar. Böyle şeyler var, arabalar falan var. Arabaları tamir ediyoruz falan. Güncelleme var gelmiş. Evet, şimdi güncellemeyi falan inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şu an burada 200 liram var gördüğünüz gibi. 200 liram var. 200 lirayla şuradan bir sandık açmayı düşünüyorum. Açtım bakalım arkadaşlar ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ortadaki çıkarsa çok güzel olur. Ha, hayır ya. 150 para çıktı arkadaşlar. Maalesef 150 para çıktığı için bir boş bir şey yapamayacağız. Evet, burada onun at fotoğrafı var orada, neyse. Burada bu ne? Tamam neyse, bunları ben kasmıştım. Evet, garajımız var, hemen buradan garajdan araba seçeceğiz herhalde. Bakalım şöyle arabalara. Evet, kamyonetimiz var şöyle bir tane. Bir tane de şöyle minik bir arabamız var. Bunu belediye de attı arkadaşlar. O yüzden bununla oynamayacağız. Biz bugün bu kamyonetle gideceğiz. Rengini de buradan ayarlayabiliriz aslında. Bilmiyorum. Rengini ayarlamaya gerek var mı ki? Bence yok. Yani bu renk güzel bence. O zaman bu renkle başlayalım. Ne diyorsunuz? Hadi o zaman bu renkle başlayalım. Şimdi arkadaşlar size şimdiden söyleyeyim. İlk önce şeyi oynayacağız. Başlangıç haritasını. Bak oyunda bir sürü harita var. Şuradaki bir. Şurada iki tane harita var arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Hem çöl hem de çimenli var. Biz çölde oynayacağız. Eğer güzel bir beğeni gelirse bu videoya artık çimende oynarız. Ama biz bugün çölde oynayacağız. Evet. Şimdi hemen girsin. Ben de geleyim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şu an çöl haritasındayız. Çöl haritasında başladık. Oo, golden minigun falan var. Hemen şöyle çantamızı açalım. Çantamız var oyunda. I tuşuyla açılıyor. Burada hemen keleşimiz var arkadaşlar şöyle. Keleş. Evet, keleş. Bunu bırakalım. Çantamızı kapatalım. Burada kapılarımız falan var. Biz tabi arkadaki otobüsten gideceğiz arkadaşlar. Arkadaki otobüs daha iyi. Evet, şimdi kapıları böyle açacağım arkadaşlar. Şimşek hızında böyle hızlı hızlı kapıları açacağım. Sizi uğraştırmak istemiyorum. Evet. Burada bir kamyonetimiz. Bekleyin. Burada bir arabamız. Ve burada da otobüsümüz var. Burada da helikopter var ama benim helikopterim olmadığı için helikopterle gidemeyeceğiz. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, teker buga girdi. Bu çöl haritasından nefret ediyorum arkadaşlar ben. Bakın buga girip girip duruyor ya. Evet, şimdi bunları alacağız. Dünya rekoru kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu yukarıda gördüğünüz metreyi görüyorsunuz değil mi? İşte o metreyi 20 bine kadar ilerletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Bence yapabiliriz diye düşünüyorum. Sizce yapabilir miyiz?
Bence yapabileceğiz. Tekerlekleri takabilirsek. Tamam, tekerlekleri taktık. Evet, kapılarımızı da takalım. Kapı açılıyor hemen. Kapı açılıp hemen geldi. Kapılar ışınlanıyor. Evet. Çünkü Roblox'a ve yeni bir event geldi. Onun videosunu da yarın çekeceğim arkadaşlar. Yani biz Pizza Hunt etkinliğini yapmıştık ya. Şimdi onun da şeyi geldi. Orada da ayrıntılı bir anlatım yapacağım arkadaşlar. Kapağı takmayacağım. Hemen benzini alıp geliyorum. Bak şimdi benzini alacağım direkt burada. Arkadaşlar 9 litre benzinimizi koyduk. Şimdi hemen arabamıza ışınlanıyoruz. Evet, şimdi arabadayız. Arabadayız da şu yandaki tuşlar niye gitmedi? Ben laptop'tan oynuyorum. Nasıl oluyor o iş? Neyse hadi başlayalım. Hemen arabayı çalıştırarak R ile motoru çalıştırarak hemen başlayalım. Evet, motoru çalıştırdık. Hemen hızlıca ilerleyelim. Dediğim gibi beğeni gelirse bundan sonra çölde değil çimende oynayacağız arkadaşlar. Ama şimdilik çöldeyiz. Bakalım çölde ne yapabileceğiz? Çölde bakalım hızlıca ilerleyebilecek miyiz yoksa geberecek miyiz? Göreceğiz. Evet, şimdi hızlıca ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, kule çıktı ama kuleye gitmek istemediğim için bak ben çıkacağım ya, kuleye gitmek istemiyorum. O yüzden başka yere gideceğim. Burası da boş oluyor nedense. Nedense değil oğlum. Boş çıkıyor zaten. Motoru kapatacağım arkadaşlar. Araba benzin yemesin. Kendi kendine gitsin böyle. Böyle böyle biz gideriz. Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Arabayı sürmek de zormuş ya. Ellerim birbirine çarpıyor. Ama ne oluyor? Bu ne be? Aman terledim. Araba niye hızlanıyor oğlum? Ne oluyor? Araba yavaşladı. Bastım gaza. Motoru çalıştırdım. Gaza bastım. Allah! O ne? Taşlar var. Ya ne? Tepe var burada. O ne lan? Gördünüz mü? Orada yanında bir şey vardı. Çok hızlı gidiyoruz bak. Evlere hiç girmedik. Böyle gidiyoruz valla. İnşallah bir şey olmaz. Araba ters takla atarsa sıçtık. Aha. Evet, burada bir bina buldum arkadaşlar. Hemen binaya doğru şöyle hızlı hızlı ilerleyelim. Ne o? Oyun çok niye bu kadar oyun kasıyor? Evet. Hızlı hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Motoru çalıştıracağım. Arabayı hızlandıracağım. Çünkü araba yavaş gidiyor. Oyun neden kasmaya başladı? İçeride çok eşya var herhalde. Baksanıza. Araba çok yavaş gidiyor. O binaya ne olmuş oğlum? Bina yamulmuş. Oha, mavi ışık görüyorum şimdi. Motoru kapattım. Anlıyorum. Oğlum camlar niye yamuk ama? Allah, ne oluyor? Araba poposunu kaldırdı oğlum, ne oluyor? Bitti mi?
Neyse tamam. Sıkıntımız yok gibi. Oha. İçeride hiçbir şey yokmuş ya arkadaşlar. İçeride hiçbir şey yokmuş baksanıza. O ne lan? Mutant var. Ne oğlum? Tamam, bunları öldüreceğiz. Öldüreceğiz de içeride bir şey yok mu böyle öldürecek falan? Öldürecek hiçbir şey yok ya abi içeride. Ama benzin görüyorum orada. Evet, bizim çantamızda silahımız vardı. Silahımızı alalım. Ve adamların hepsini süpürelim. De oğlum bu silah niye böyle sanki uzaydaymışız gibi geliyor. Şuraya bak, sanki uzaydayız. Aha, gel şimdi sen gel. Naneyi yedin sen. Hop. Evet, harbiden naneyi yedi. Bir tane zombi mi var lan sadece? Hemen silahımızı alalım, çantamıza geri koyalım. Çantamızı kapatalım. Silahımız gitmesin. Oo, bomba bulduk arkadaşlar. Çok iyi. De bombayı lan kapı tutuyoruz oğlum biz. Oha, burada kapak var, kapak. Abi benim bin kapağım varmış zaten. Allah, ne oluyor be? Bir şeyler oluyor arkadaşlar ama hiçbir şey göremiyorum oğlum. Neredeyiz? Tamam bak, yiyecek varmış burada. Bir tane yiyecekleri nasıl yiyoruz? Yiyecekleri nasıl yiyoruz oğlum? Lan yiyecekleri yiyemiyorum ki abi. Bu ne oğlum, oturup oturup bir yere duruyorum. Neredeyim ben şu an? Şu an ne oluyor? Bu ne lan? Radyatör buldum herhalde, bakın. Oğlum bir çıkartayım şunu. Eğil eğil eğil. Aha, çıkarttım. Ne bu? Ulak mı? 15 litre su var içinde. Alalım alalım. Bizde 5 litre var. Bunda 15 litre var. Aldık. Bombayı her türlü alacağım. Bomba çok güzel. Bombayı çok seviyorum ben. Bu zombileri bombayla patlatırız. Evet. Evet, benzin. Benzin zaten çok önemli bir yararlı şey. Arabanın benzini bitmedi. Bitti mi? Aa. Ya gelsene şuraya. Niye gelmiyor ya? Gelsene kardeşim. Çok mu şımarıyorsun? Gel şöyle. Aynen. Oğlum niye eşyalar uzaydaymış gibi geliyor ya? Balta falan var. Yiyecek var. Nasıl yeniliyor oğlum yiyecekler ya? Çok acıktım. Bir bombamız da. Allah'ım. Sandalye mi varmış oğlum burada?
Selamun aleyküm.
Ya abi bu ne? Aç çantayı aç. Çantayla bunları gebertmeliyiz. Gel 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 abicim gel.
Niye gelmiyor? Lan! Zombiye nişan ediyorum.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Tamam. Şöyle çantamıza koyalım silahımızı. Arkadaşlar ben buraya hemen yağmalayıp geleyim. Evet arkadaşlar, arabanın bakımlarını yaptıktan sonra devam ediyoruz. Motoru çalıştırıp buradan gidiyoruz. Ama karanlık oldu arkadaşlar. O yüzden ben de bir ışık takayım dedim ama ışık da ışık değil mübarek. Bu ne oğlum? Işığa bak. Kör oldum oğlum. Bir şey göremiyorum ki abi. Şu an neredeyim ben? Bu ışık niye böyle çarpılıyor? Grafiklerim mi düşük? Yo, yükselttim. Düşük kalmış yani. Oğlum bu ne? Çarpılıyor ışık. Oğlum araba hızlandı. Aa, taş var bir anda. Abi ne kadar hızlı. Lan ne oluyor? Ses geliyor ama. Bas bas bas. Bir şey geliyor arkadan bence. Ne geliyor ki? Tamam tamam tamam, yavaşla yavaşla. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Hayır ya, arabamız ters döndü. Hayır. <laughs> Tipe bak ya. Tipe bak ya. O zaman arkadaşlar ben en baştan girip arabamızı tekrar tamir ettikten sonra tekrar geldik arkadaşlar. Evet, arabamız tamir oldu. Ve şimdi gitme zamanı. Evet, kapı açık dursun. Hemen basalım arkadaşlar. Hiç uğraşamam. Arkadaşlar bomba da gitti değil mi ya? Of, bombamız da gitti ya. Bomba bizde kalsaydı keşke. Alsaydım çantayı keşke. Keşke, keşke. Evet, devam ediyoruz. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Yeni bir yer bulduktan sonra ben videoyu tekrar açacağım. Yeni bir yerleşim yeri bulduktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu zombi tam bir fakir. Ah, ne koşuyorsun be? Manyağa bak sen. Ölürsün be oğlum, ne diyorsun sen? Hemen çantaya koyuyoruz silahımızı arkadaşlar.
Aa, hemen içeri gireceğiz arkadaşlar. Allahu Ekber Allah. İçeri gir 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 gir. Tamam. Oha, burada bir sürü kapak var. Bu kapaklar. O kadar çok kapak var lan. Oo, burada da var. Evet, devam ediyoruz. Şimdi. Burada oğlum ne çok kapak var lan burada. Baksana bir sürü kapak buldum lan. Bu kapakları aldım. Lazım olur benim. Arkadaşlar önceki güncellemelerde şey gelmişti. Bir tane böyle araba gelmişti bedava. İşte bu paralarla alabildiğiniz. Ben de o yüzden para biriktiriyorum. Ve bak burada ne varmış. Bir bomba bulduk arkadaşlar ve benzin bulduk bir tane. Bunlar çok iyi. Çok işimize yarayacak. Evet, şimdi burada başka bir şey varsa çok güzel olur. Yağ var. Yağ da işimize yarayacaktır illaki. Yağ da hemen dışarı attım. Evet, burada başka bir şey yok gibi. Yani önemli bir şey yok. Değil mi? Evet, başka önemli bir şey yok. Şu pizzayı da alalım hemen. Dışarı çıkartalım. Ve arabanın bakımlarını yapıp hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ihtiyaçlarımızı yaptık. Yanında kule var. Hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü sigmalar girmez. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir bina daha bulabilirsem bir yıldız alayım. Bak yine çıktı o şeyden, görüyor musunuz yanda? Görün gördü abicim. Motoru kapattım. Çok benzin yakmasın araba. Yalnız şu an güzel gidiyoruz. Kötü değiliz. Ne lan? Aa, arkadaşlar shop bulduk. Evet, bakın shop yazıyor. Aha, market bulduk lan bildiğin. Bakalım mı? Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Ne, oğlum bu ne? Bir bok yok ki. Harbi bir şey yok oğlum. Uzi var sadece bir tane. Başka da... Bu lan? Bu lan? Roket mi bu? Sınırsız mı? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu roket mi bu? Ne bu?
Arkadaşlar anlamadım, bu rokete benziyor ama roket değil abicim. Ne o zaman bu oğlum? Rokete benziyor bak, burada parası da inifi yazıyor yani sınırsız. Alınmıyor da anlamadım. Evet alınmıyor. Allah Allah. Bunu satarsak ne olur? İnfiti para diyormuş değil mi? Bir şey demiyor. Anlamadım ya. Ne oluyor be? Ne oluyor oğlum? Hı? Lan o ne oğlum? Aa, tornado geliyor, kaç! Ne oğlum? Tornado geliyor. Abi, abi tornado geliyor abi, yardım et. Abi sen bunu niye sınırsız para satıyorsun peki? Ya bir bok da değil yani bu. Ne bu abicim? Roket de sıkmıyor. Bir boka da yaramıyor yani. Değil mi tornado? Hala orada. Tornado arabamı şey yapmasın da. Bak bak. Oğlum gitsene. Bu tornado gitsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, tornado gitti. Şimdi biz de devam edebiliriz. Akşam olmadan birazcık daha ilerleyelim arkadaşlar. Ondan sonra artık rekoru kırmaya gidelim. Amacım 5000'e gitmek. Bakalım bu şeyde videoda 5000'e gidebilecek miyiz? İkinci denemede bence 5000'e şu an gidebileceğiz gibi duruyor. Şu an 2000'deyiz çünkü bayağı iyi gidiyoruz. Böyle depo falan çıkarsa çok iyi. Evet, depo çıkarsa çok işimize yarar. Motoru da kapatalım. Kiyar ederiz. Kiyar. Evet, böyle hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım böyle güzel bir şey çıkacak. Arkadaşlar artık orayı çözmüştüm. Bombayı alıyorum. Zombilere gidiyorum. Bombayı patlatıyorum. Ve arkama yaslanıyorum.
Mr. Bombastic, bomba fantasta. გონებას გიხსნის ზომებს რომ გაცდა.
Bu ne lan? Ya bu ne ya? Uf, <laughs> tipe bak. Neyse evet devam ediyoruz. Şimdi burada bir benzin daha bulduk arkadaşlar. Şöyle koyduk bunu. Ne? Burada bir sıkıntı yok. Burada yine bir kapak daha bulduk. Bu ne? Ne lan? Oğlum bu ne lan? Nasıl açtım ben bu seni? Kapat oğlum, kapat. Nasıl açtım ben? Abi nasıl açtım ben bu sireni? Allah'ım. O neydi öyle ya? Oha yine kapak. Bu ne be? Burada bir şey var. Ne? Klavye. O klavyeyi bana versene be. Benim klavyem çok kötü abi. Çok ses çıkartıyor. Benim klavye. Anasını satayım.
Burada bir ekmekleri falan alalım. Buraları full yağmalamalıyız arkadaşlar. Yağmalayacağız. Ondan sonra biberleri sokacağız ağzımıza. Aa, benzin varmış lan burada. Ben görmedim lan benzin. Evet şimdi lazım olan şeyleri hemen çantaya attık. Bir dur sen de düşün bunu. Bu ne lan? Aa, videomuz bu kadar olsun. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir türlü sabah olmuyor. Yarım saattir bekliyorum arkadaşlar. Bir türlü sabah olmadı. Arkadaşlar videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız bir dahakine çimde oynayacağız. Çölde değil arkadaşlar. Ondan sonra bir daha like atarsanız da yeni gelen event'i inceleyeceğiz ya da size kalmış yani. Çimende haritada mı oynayalım yoksa Roblox'a yeni gelen event'i inceleyelim. Size kalmış. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.